Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir DBD videosundayız ve bu bölümde Tuzakçı ile oynayacağız. Güncellemeden sonra Tuzakçı'nın da eklentilerinde çok büyük değişiklikler oldu. Bir bakalım, göz atalım sizlerle birlikte neler değişmiş. Mesela bir eklentisi var. Tuzağa bastığınızda, kendiniz tuzağa bastığınızda yakalanmıyorsunuz. Sadece tuzak kapanıyor. O eklenti şu an envanterimde yok. Olanlara bakalım. Telve var mesela, ayı kapanı kurduktan 5 saniye sonra %5 sürat durum etkisi kazanıyorsunuz ki çok iyi. Direkt bir şekilde mesela paletin etrafına dönerken hızlı bir şekilde kuracaksınız tuzağı oraya. Kurban kaçsa bile peşinden hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Güzel bir eklenti. Mesela değişen eklentilerinden gerilimli yay var. Ayı kapanını bir kurban kaçtıktan sonra 2 saniye sonra yeniden kuruluyor. Tekrar açılıyor. Bu güzel. Çuvalları bu çantalarında da değişiklik olmuş. Mesela şimdi bunu kullanacağız. Bütün ayı kapanları haritada çıkmak yerine mücadele başına taşınıyor. Yani yerden tek tek almak zorunda değiliz artık kapanları. Ama ayı kapanlarını kaldıramıyoruz. Böyle bir sıkıntısı var. Kritik zorlu yerlere atacağız. Zaten sonra kaldırmayacağım. Direkt bir şekilde oraya bırakacağım. Yani bütün tuzaklarla başlamamız çok muazzam. Bunun yanında da parıltılı taş kullanacağım. Bu da eski eklentisi zaten biliyorsunuz. Bunda bir değişiklik olmadı. Her 30 saniyede bir kapalı olan bir tane kapan hazır hale geliyor. Kendinden açılıyor kapatsalar dahi. Bunları koruması için siyah koruyucu koydum. Diğer değişen eklentisi ayı yağı gelmiş. Ayı kapanı sessizce kuruluyor. Mesela bunu da yeni görüyorum. Tuzakçı kendi ayı kapattığı tarafından yakalanamıyor. Varmış bu arada eklenti. Kahverengiymiş. Tuzakçı ayı kapanın üstüne basarsa kapan bozuluyor. Yani ne kadar kullanılır bilmiyorum ama güzel bir eklenti olmuş. Değişen eklentiler bu şekilde arkadaşlar. Mesela tuzakçı eldiveni ayı kapanı kurma hızını %30 arttırıyordu. Bu da yoktu sanırım. Tam net hatırlayamıyorum ama bu şekilde değildi. Değişen eklentiler bu şekilde. Yeni olarak tuzak çuvalını kullanacağım sadece. Göreceğiz bakalım nasıl çalışacak. Avantajlarımıza bakacak olursak çanak çömlek patlamamız var. Birisini kancaya asıyorum. 45 saniye sürem var. O süre zarfında jeneratöre vurduğumda ilerlemesi derhal %25 kayboluyor. İlk avantajımız bu. İkinci avantajımız yoz müdahale. Mücadele başladığında bana en uzak 3 jeneratörü mahluk 120 saniye boyunca engelliyor. Etkilenen jeneratörleri beyaz haliyle gösteriyor. İkinci avantajımız bu. Tuzak kuracağız ya çünkü yoz müdahale gerçekten tuzakçının vazgeçilmezi diyebilirim. Çünkü bize güzel zaman kazandıracak. Ver gazı var. Jeneratörler bittikçe arkadaşlar her jeneratör bittiğinde %4, hepsi biterse %20 bir hız alacağız. Ne hız alıyoruz? Yerden adamı kaldırma, yere bırakma, pencereden atlama, jeneratör bozma ve palet kırma hızları %4 artıyor ve jeneratör tamamlandıkça birikiyor. İlk jeneratör yapınca %4, ikincisinde %8. Böyle böyle birikecek. Eğer ki oyun biterse bir de ecelden kaçışımız yok var. Bir totemimiz arkadaşlar eğer hayatta kalan, yani ayakta bir totemimiz kaldıysa o efsunun toteme dönüşüyor. Tek vuruşta kurbanı yere düşürüyorsunuz ve size ek olarak da %4 yürüme hızı veriyor ki bu çok güzel. Çok hızlı bir şekilde peşine düşüp yakalayıp vurup yere düşürüp direkt o şekilde de öldürebiliriz. Yani hem jeneratörü tutan hem de oyun sonu. Vergazı da çok güzel çalışıyor çünkü tuzakçıyla. Böyle bir avantaj dizilimi yaptık. Yeni eklentileri eskiye nazaran daha eğlenceli oldu. Bu şekilde arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Burası önemli, burası önemli, burası nasıl önemli?
Şöyle önemli burası. Bir. Biraz riskli bir gameplay ama yapacak bir şey yok. Burada çok işe yarar yani tuzak. 6. Şu karşıda var. Tepede birisi var. Şu tepedekini kovalayalım biraz. Vurdun mu? Dedim belki vururum ama vuramadım. Bu da hiçbir şey yokmuşçasına ben orada adamı kovalarken şey yapıyor ya. Sana da helal olsun gerçekten. Abi şu paletleri şöyle kullanmayın ya. Gözünüzü seveyim yani. Şu şekilde kullanma bu palet ya. İbrahim aleykümselam. İlk attempt'te de atıyor ha serseri. Flash'lı teyze mi? Basement. Aha Peki. Bir tuzakçı adamı mahzene sokarsa ne yapar? Çıkartmaz tabii ki. Mutlu aleykümselam. Şimdi buraya atsak boşa da gidebilir tuzak bu arada. Tepedekini kapatıyor. Kapatsın bakalım. Açalım tekrar. Aa bir dakika. Buraya bir pop atabilir miyim? Atarım. Niye atamayayım? Bayağı da ilerlemiş. Oo, balansa vurdum. Ağlamalık bir hit direkt. Çok gıcık bir hitti. Tilt olmuştur o var ya. Tam tiltlik bir durum ya. Spider-Man gibi çökeyim mi tepelerine? Bak şimdi Spider-Man. Spider-Man. Pencere fake'i güzeldi. Bunlar çaresizlik kanka, yapacak bir şey yok. İlk DBD videomda karşıma Prestige 3 Huntress geldi ya. Prestige 3 tuzakçı geldi ya. Ve efsane yerlere koymuş tuzakları. Hiçbir şey yapamamıştım. Prestige 3 geldi. Çok korkmuştum. Oğlum bu adam yerdeymiş lan. Ben de diyorum. Tövbe estağfurullah. Adam orada. Adam ya. Ben de adam orada beni bekliyor sanıyorum ya. Garip bir gameplay'di bu arada.
Hadi be. Erken swingleseydim vurur muydum acaba? Bilemedim. Oo. Miyav. Şurası da sıkıntılı biliyor musun? Buraya da tuzak atmamız lazım. Burası da çok sıkıntılı bir spot. 6 tuzak var. Tuzak atamadım ki daha. Adamlar tuzak attırmadı yani bana henüz. Buraya atmayacağım ya. Gayet çimen varken buralara atalım. Tuzakları atacak fırsatım olmadı henüz. Adamları kovalamaktan. Ulan. Ulan serseri. Onu da düşür düşür. Sen seviyorsun düşürmeyi. Oğlum adam bütün paletleri vurdu lan ağzımızın üstüne. Aa. Ezber Gaming'e bak sen ya. Çık tepeye, çık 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 aslanım. Çık çık yukarı. Çık çık çık. O bitti bu arada oradaki. Sana bir dakika. Sana vurayım bir tane. Neyse en azından bu eklenti sayesinde artık yanlışlıkla yerden tuzaklar almıyoruz. O da güzel. O da bitti. Aa, ölmüş bu. Güzel. Ya bir tanesi öldü en azından. Bu ses ne oğlum? Adamın ruhu acı çekiyor gibi ses geliyor. Şu tuzak olan yere şey yapabilirsem güzel olacak. İtebilirsem bunları. Gitmiyor da serseri bak tuzak olan yere. Bir dakika, orada birisi oturuyorsa onu iteyim. Tuzak olan yere. Güzel. Harika.
İki can kaldı ama. Bakalım belli olmaz be. 4 tuzağımız var hala. Güzeldi. Kapıları da koyarız. Şuradaki jeni atabiliriz belki. Ha. Bu tamam, bu boş boş takılıyor. Bunda sıkıntı yok. Bu çeyiz istiyor bu. Çeyiz istiyor bu. Brutal gibi direkt kırıyoruz da çok iyi oluyor. Abi adam arkamızdan gitti ya lan. Harbi helal olsun. Yemin ediyorum arkamızdan şlak diye gitti yani. Bunu şuradaki tuzağa bastırabiliriz aslında. Güzel. Çok iyiydi. O diğeri takılsın zaten. Sıkıntı yok. Onu sonra alacağım ifadesini. Efe'cim teşekkür ederim. Hediye abone için sağ olasın. Bu yaralı mı? Yaralı değil mi bu serseri? Bir tane güçlü paleti var. Win torbası atacak. Ve ağzına vuracağım. <clears throat> Sağ olasın Efe'cim. O tuzağa yakalandı biri yine. Onu da şuradaki tuzağa itebilirsem güzel olacak. Güzel.
Harika. Şu arkadan koşanı karşılayabilirsem şuna giderken bitti olay. Bakalım, karşıladım gibi. Tamam. Tamam. Şimdi istediği kadar kovalama olabilir. İstediği kadar chase yapabiliriz şimdi. Sorun değil. Oradan atlayacak. Win torbası vardı. Atacak win torbasına. Şimdi kolay işimiz artık. <clears throat> Onu asacağım. O belki decisive atabilir. Ama sorun değil. Çok güzel çalıştı tuzaklar ya. Kusursuz çalıştı. Yani takır takır bastılar tuzaklara. Decisive de yokmuş. Geçmiş olsun. Aynen. Sabaha kadar chase atabilir. Hiç problem değil yani. Hiç problem yok. Çok güzel bastılar. 4 tane daha kuramadım ki tuzakları daha. Daha kuramadım yani. Fırsat olmadı. Ne almışlar? Kısa yol. Umut. Gece nöbeti. Aa, gece nöbeti buff geldi değil mi gece nöbetine? Ha, körlük, sakat, bitkin, zayıf, kan kaybı, topal bir haber. Oo, güzel olmuş. Güzel olmuş bu.